Arkadaşlar 11. soruyla devam ediyoruz. Öncelikle şunu düzenleyelim. A fark B'nin tümleyini nasıl yazabiliriz? A kesişim, şurada S'ini unutmayalım. B'nin tümleyinin tümleyini değil mi bu? Nasıl yazılıyordu? Birinciyi aynen tutuyorsunuz, fark yerine kesişim yazıyorsunuz, ikincinin tümleyini alıyorsunuz. Bu da arkadaşlar eşittir. A kesişim B değil mi? Bir ifadenin tümleyinin tümleyeni kendisiydi. O zaman benden ne istiyor? A kesişim B'nin eleman sayısını istiyor. Ne söyledim size arkadaşlar? Bazı sorularda kümeyi çizmeniz size işlem kolaylığı sağlar. O zaman kümemizi çizelim. Burası A kümesi, burası B kümesi. A fark B dediğimiz şey arkadaşlar, bakın kırmızıyla hemen tarıyorum. A fark B dediğimiz yer burası değil mi? Eleman sayısı ne? 10. B fark A dediğimiz yer şurası değil mi arkadaşlar? Eleman sayısı ne? 15. Burası 15, burası 10. Kesişimi biliyor muyum? Bilmiyorum. O zaman arkadaşlar bunların toplamı A birleşim B'yi bana vermez mi? 10 artı x artı 15 eşittir ne? 30. X artı 25 eşittir 30'dan x değerini bulursunuz arkadaşlar. 5 bulursunuz. A ve B E evrensel kümesinin alt kümesi olmak üzere. A'nın eleman sayısını 20 verdi. A'nın tümleyinin birleşim, B'nin tümleyinin eleman sayısını 4 verdi ve evrensel kümeyi size ne verdi? 30. Arkadaşlar öncelikle şurayı düzenleyelim. Ben bunu Temorg'un kuralından A kesişim B'nin tümleyinin eleman sayısı olarak yazamaz mıyım? Ve arkadaşlar biz ne biliyorduk? Özelliğimizi hemen hatırlayalım. A'nın tümleyinin eleman sayısıyla A'nın eleman sayısının toplamı bana evrensel kümenin eleman sayısını vermiyor muydu? O zaman arkadaşlar A kesişim B'nin tümleyinin eleman sayısıyla A kesişim B'nin eleman sayısının toplamı yine bana evrensel kümeyi vermesi gerekli değil mi? O zaman yazalım arkadaşlar. A kesişim B'nin tümleyini artı A kesişim B eşittir evrensel küme. Tümleyini ne verdi bize? 24. A kesişim B'yi bana ne verdi arkadaşlar? Bilmiyoruz. Evrensel kümemiz 30. O zaman bunu ne buluruz? 6 bulmaz mıyız arkadaşlar? Yine arkadaşlar kümeyi çizmeniz kolaylık sağlar. Hemen arkadaşlar kümemi hemen şuracıkta çiziyorum. A kümesi, B kümesi ve kesişimini bulduk? 6 bulduk. A'nın eleman sayısı 20 değil mi? Yani şu taradığım yer tamamı 20 değil mi? Şurası o zaman ne olacak arkadaşlar? Şöyle tarayayım o kısmı da. İstediği yer burası. 20 eksi 6'dan 14 bulursunuz. A fark B dediğimiz yer şu iki çizgili taradığım kısımdır. O da 14 olarak bulunur. Gelelim arkadaşlar buradaki soruya. A kesişim B'nin tümleyeni. Bu neye eşit arkadaşlar? A fark B değil mi? Çünkü birincisi aynen tutuyor. İkincisinde kesişim var. Farkında kesişim var. Ve ikincinin tümleyeni var. O zaman burası A fark B'dir. Devam edelim arkadaşlar. Yine şu kısmı arkadaşlar De Morgan kuralından A birleşim B'nin tümleyeni diye yazamaz mıyım? O zaman arkadaşlar A birleşim B'nin tümleyeni ile A birleşim B'nin toplamını neyi bize verecek? Evrensel küme. Yine nereden? Şu kuraldan. O zaman yazalım. A birleşim B'nin tümleyeni şöyle yazalım. Artı A birleşim B eşittir evrensel küme. O zaman bunu bize ne verdi arkadaşlar? 3. A birleşim B'yi biliyor muyuz? Bilmiyoruz. Ve evrensel kümeyi bize ne verdi arkadaşlar? 20. O zaman A birleşim B'yi ne bulursunuz? 17 bulmaz mıyız? Devam edelim arkadaşlar. Yine kümemizi çizeceğiz. Küme çizdiğimiz zaman kolaylıkla soruları çözüyoruz. A, B diyelim. A fark B değeri nedir? 7. Burasını 7 verdi bize. Arkadaşlar birleşim dediğimiz şey buraya A diyelim, buraya B diyelim. Bunların hepsinin toplamı değil mi? O zaman A artı B artı 7 eşittir 17 ise A artı B eşittir 10 bulmaz mısınız? Peki arkadaşlar bizden ne istiyor? B kümesinin eleman sayısı. Peki B kümesinin eleman sayısı, elemanları nedir? Ya da eleman sayıları toplamı nedir diyelim. A ile B'nin toplamı değil mi? B kümesi dediğiniz şey şurasıdır arkadaşlar. O zaman bunu da 10 bulmadık mı? O zaman cevabımız 10'dur. Ve arkadaşlar son sorumuz çıkmış sorular. Kesişimleri boş küme olmayan M ve N kümeleri için N'nin eleman sayısı eşittir M'nin eleman sayısının 4 katı, N fark M'nin eleman sayısı eşittir M fark N'nin eleman sayısının 5 katıdır. Arkadaşlar şurada sorunun anlatımını yapayım size. Öncelikle işleme şuradan başlayacağız. Daha sonra devamını okuruz. Önce şunları belirleyelim. N ve M kümelerini çizelim arkadaşlar. Bu N kümesidir, burası da M kümesidir. Şöyle baktığımız zaman arkadaşlar ben şuna x dersem şurası 5x olmaz mı? O zaman M fark N. M fark N dediği yer burası değil mi? X. N fark M dediği yer burası değil mi? 5x. Buraya da A diyeyim. Çünkü kesişimi bilmiyorsunuz. Arkadaşlar N'nin eleman sayısı. Şuraya aynısını yazayım öncelikle.
N'nin eleman sayısı dediği yer arkadaşlar şu ikisinin toplamı değil mi? Dikkat edin, şu kırmızıyla çevrili olan N kümesine ait, maviyle çevrili olan M kümesine aittir. Ne yazalım? 5x artı A eşittir 4 parantezinde arkadaşlar. M'ninkiler nedir? A artı x'tir. 4 içeri dağıttığınız zaman 4A artı 4x bulursunuz. X'leri bir tarafa, A'ları bir tarafa topladığınız zaman 5x eksi 4x eşittir 4A eksi A. Yani x eşittir 3A bulursunuz. Şimdi sorunun devamına bakalım. N kümesi en az kaç elemanlıdır? N kümesi dediğimiz zaman arkadaşlar şurası değil mi? 5x ile A'nın elemanları toplamı değil miydi? O zaman arkadaşlar x gördüğüm yere ne yazacağım arkadaşlar? 3A yazacağım. Burası ne yaptı arkadaşlar? 15A yaptı. A ile topladığım zaman 16A yapmaz mı? En az kaçtır dediğine göre arkadaşlar A'ya değer vereceksiniz. Birden başlayıp değer vereceksiniz. A'ya 1 verdiğim zaman 16. Şıklara bakıyorum, 16 var mı? Evet. B şıkkı 16'dır.